Yılan oynuyoruz. Değil mi abi?
Tamam sen bir dakika, evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither oynuyoruz. Yanımda Efe var. Nasılsın Efe?
İyi mi abi?
Arkadaşlar bu kamerayı şurada, tam şurada gördüğünüz kamerayı açmayı düşündüm. Açayım dedim. Açtım.
Evet arkadaşlar.
Güzel oldu. Nereye çekeyim şunu? Şurada dursun. Ya da şuraya koyayım. Bunu neyse ya şuraya koyacağım. Bunu arkadaşlar bu videoda açmak istedim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir dakika. Ben demiştim hani nasıl desem, en başta kanala ilk açtığımda ilk videomda demiştim. Ben böyle şey Efe de çekecek diye. Şu çocuk da çekecek.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? O yüzden arkadaşlar şimdi başlayalım. Hemen yazalım şuraya adımızı.
Efe doyan, Eyüp'e doyan değil mi abi?
Efe Doyan, Eyüphan Doyan.
Evet. <laughs>
Yok ya. Oha lan.
Yazmıyor. Oraya yazıyor.
P Gaming. Okey. Hadi al başla sen oyna.
Tamam.
Biraz telefonu uzak tutalım. Parmağını çek. Şöyle oyna. Oo, Efe öldürmüşüm be. Ne güzelmiş. Aha. Sıra.
Değil mi abi? Sen
Dünyanın bütün Kapıyı kapat.
Ben bir tane
Efe kapıyı kapat. Arkadaşlar saçımdan dolayı özür dilerim. Çok dağınık. Taramayı unuttum. Taramadım daha doğrusu, unutmadım. Bir tane daha olacaktım. Hemen interneti kapatalım. Devam et. Şöyle. Niye o kadar kasıyor bu ya? Oh. Acayip kasıyor. Allah Allah. Bu kameralar değil mi acaba ya? Kamerayı açtık ya. Kamerayı kapatsam bir arkadaşlar. Eyvah. Hop, hop.
Arkadaşlar abi ölecek de bakayım. Kan ölecek mi?
<laughs> Abi ölmedi ya.
<laughs> Ben de. Evet. Ben de sıra.
Bir dakika.
Abla. Ben de sıra.
Ben de sıra demedim ki ben al oyna. Adam da değilsin diyor. Parmağını açıp kamerayı kapatıyor. Görmüyor kimse. Efe sen öldürdün. Sen yiyemedin. Ah yine öldün ver.
Bir de oynayacağım. Ben de kendim.
Parmağı çek şuradan.
Beni öldüremez ki. Beni öldüremez ki. Beni öldüremez çok.
Ne?
Yeah.
Türkiye'nin interneti. Kötü. Bu arada arkadaşlar savaşı darbeyle lanetliyorum.
Aradan gezeyim, aradan gezeyim.
Abi bizim askerlerimiz bize saldırdı kadar. İki kere oynadı. Yeter.
Değil mi abi? Ben de bir tane oynayacağım.
Skinimizi değiştirelim arkadaşlar. Bir PIP neydi bunun adı ya arkadaşlar unuttum. <laughs>
Yumruk.
Ya
Yumruk ya.
yumruk değil o.
Yumruk.
Bombacı olanı.
Kırmızı. Kırmızı.
Yine bu gece.
Oradakini almıştı.
Hoppa hoppa hoppa.
Sonra bir sürü oluyor.
Anam. Şu morluları bir zannettim. Şöyle hop bir tane alalım. Şuradan alalım. <coughs>
Oradakini elini çek.
Ondan beni görmedi. <laughs> Kapat lan. Oğlum. Ya niye bu kadar kasıyor bu ya? Niye kasıyorsun?
Oradakini kazıyor. Oradakini niye kazıyor?
Kızıyorsun değil mi Efe? Kasıyorsun.
Kasıyor demişler. Öldü. Ben sıra.
Ben ölüyorum, ölüyorum. Bir dakika arkadaşlar, şuna bir bakayım diye bu kadar kasıyor diye. Evet arkadaşlar. Bulamadım niye o kadar kasıyor. Neden? Açıkçası şu kamerayı da kapatmak istemedim. Bir daha şu kamerayı açmayacağım ya. Ah.
Biraz biraz. Ama insanları bırak ama.
İnsanlara bırakayım.
Evet.
Niye bırakayım? Al taklaya getirdim.
Bırak. Bırak ama birisini.
Oha ne oldu lan?
Büyüdün artık büyük.
Evet. Ah.
Bakayım. 60.000.
60 bin.
Evet. Bin.
Kaç trilyon öyle?
60.000 işte.
Arkadaşlar bu lakla da dünya orucusuna giremem artık. Çok kasıyor. Şuna bakın, tipime bakın ya. Şöyle diyeyim bir.
Öyle söyle.
Sen de öyle et. Et bir. Oo müthiş. Şöyle bir vakka yapalım. Tamam. Şu maviliye yapacaktım. Maviliye, maviliye. Şakliye, bu makliye. Alırım lan. Hadi lan. Aa. O kadar da değil.
Öyle alırım işte seni.
Oha.
Sizi gidi gidi gidi.
Ah be. Efe al hadi. Oynasana lan.
Aman.
Ne yaptın Efe ya? Efe ya. Evet arkadaşlar. Geldik. Efe yanlış bir tuşa basarak ana menüye döndü. O yüzden ben de hemen durdurdum diyor. Uf, onu diye lan. Efe yesene. Arkadan dön, arkadan dön. Onlar da bak. Seninkiler hep yediler. Arkadan dönsene. Niye yemiyor onları? Saf. Diyemezsin.
Ben yiyorum işte. Onun hepsini yemişler.
B, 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 A, Aha. Hadi bir kere daha oynadan sonra videoyu kapatalım orada.
Bakalım arkadaşlar. Ben yine bileceğim mi?
Çek. Elini çek oradan. Elini çek. Elini çek şuradan.
Ah. Ah. Yeter yeter, basma, çok hızlandırıcı ya. Bak küçüldü, ne oldu?
Olsun.
Niye öyle oldu? Bak oğlum bak.
Ah.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça.